Tamam hocam.
Dün gece annemin nöbetçiydim.
Burası on beş. Burası yedi buçuk.
Posta çok yoğundu.
Kollar. Burası da on. Çift tamam.
Öğleden sonra da bizim şu arkanın tapu işleri vardı.
Şimdi
Ben, vardiya ve
yüz ilmekle
Evet.
bütün şeyler bende.
kazak yapacağız.
Bayağı bir yoğun tempodaydım.
yüz ilmek başladık. Ayrımlarını ön on sekiz, kol on üç, arka yirmi kaçtı?
sekiz miydi?
yirmi dokuz muydu? yirmi sekiz miydi?
bir, iki, üç. Dur sayalım hocam.
Say bakalım. Herhalde yirmi dokuzdu.
dört, beş, altı, yedi,
Tepsiye bak.
Hmm.
on dört, on beş buçuk hocam. on beş buçuk.
yirmi sekiz mi?
Çift çift yaptım. Hı hı.
Bu yatak örtüsünün
otuz mu? Arka.
yirmi sekiz.
şeyini merak
otuz o zaman.
Aynen.
Arka otuz, kollar on üç, önler on sekiz, ikişer ilmekte ayrımlara.
Evet.
Tamam.
Kaç yaş?
Benim en küçük kız on iki.
Tamam.
Kaç yaşındaydı?
Onu da söyleyin. Onu da söyleyin.
Evet, on iki yaş.
on iki yaş.
Ben yapan kişi ona göre yapsın.
Aynen.
Hmm.
Tamam.
Sen kısa biz biliyoruz.
Çok güzel oldu hocam.
Aynen, çok güzel oldu.
Hmm, boğazına güzel oturur.
Bitimini tekrar gösteririz.